Sevgili Amerika geminizi yanlışlıkla patlatmış olmamız size olan sevgimizi azaltmadı. Biz de Amerikan çocuğu sayılırız. Rambo, Rocky olmadan dünyanın hali nasıl olurdu düşünmek bile istemiyorum. Neymiş? Kola mide delermiş. Hayır derseydi beni delerdi. Bütün Amerika'ya sürpriz Amerika'yla vizeyi kaldırdım. Futbolu yasakladım. Hep kes beyzbol oynayacak. Özgürlükler ülkesi yok. Olmasaydı vurmazdık No. Başkanım. Rusya ve Çin arkamızda. Artık bize savaş açamazlar. Lan Amerika. Sen kimsin? Senin geminin orada ne iş var ya? Kimsin sen? Hadi yiyorsa savaş aç. Hadi yiyorsa savaş aç da göreyim bakayım. Rusya Çin sana ne yapıyor? Buradan bütün dünyaya sesleniyorum. Gene olsun. Gene yaparım. Evli misin oğlum? Rusya'nın için Çin arkamızda değil mi? Öyle değilse bunlar bizim içimizden geçer. Yalnızız. You and me. O sana. What the fuck?